Aa, senin ne işin var burada ya? Çık dışarı.
Pardon.
Ayşegül bak muayene oluyor kız, hadi çıkalım ha.
Ayşegül, gitme. <laughs> İçeri gel. Kapat Murat sen de şu kapıyı. Hatta bak ne diyeceğim. Hadi gel canım.
Ne diyorsunuz Mediha teyze?
Gel sen de bebeğin sesini dinle.
Ay yok artık.
Niye Elif? Ne kadar güzel bir his bu. Ayşegül de dinlesin. Naci Bey.
Ha tabii hemen hazırlıyorum. Evet.
Aha, hadi biz çıkalım da rahat rahat muayene olsunlar.
Heh, güzelmiş. Kardeş kaç dakika şimdi?
Vallahi beşer dakikadan ayarla sen işte onu.
Şimdi benim bu kalp atışı sesine kesintisiz ihtiyacım var kardeşim. Sen kayıt yaparken ona göre yap. Yani inandırıcı olsun, hemen bitmesin.
Naci Bey, bırakın onu.
Mediha teyze ne yapacağız? Hemen bir şey yap. Hemen bir şey yap.
Az kalsın inanıyordum salak gibi. Mediha Hanım, siz de mi biliyordunuz? Bunu nasıl yaptınız kendi çocuğunuza ya? 2 gün müddet sana Elif. 2 gün. Ya sen söyleyeceksin Can'a bunları en başından tek tek, ya ben. Bence en iyisi senin söylemen. Çünkü ben ikinizin arasına girmek istemem. Ne de olsa kocan çünkü.
Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Öğrendi, görüyor musunuz? Ağzınıza yüzünüze bulaştırdınız ya. Ne tutturuyorsun kalp atışını dinlesin diye? Dinlese ne olur, dinlemese ne olur ya? Niye davet ettiniz içeri onu? Ne yapacağız şimdi? Her şey bozuldu. Konuşsana Medya teyze, ne yapacağız?
Vur beni. Daha vur, daha ben bunu hak ettim. Vur bana. Daha da vur, vur beni.
Murat biz az önce neye şahit olduk öyle ya? Benim Can'a gidip her şeyi anlatmam gerek. Ne 48 saati niye bekliyorum ki?
Ayşegül sakin ol. Ne yaptıysa kendi anlatmalı. Kendi aralarında çözmeliler. Onlar karı koca.
Evet. Karı koca.
Bak eğer anlatmazsa o zaman senin istediğin gibi yaparız. İstersen ben de seninle gelirim. Bildiğim her şeyi anlatırım.
Tamam öyle yaparız.
Hadi gel şurada bir şeyler içelim, hemen sakinleşiriz.
Evet aynen.
Yok, ben her şeyi Can'a anlatacağım.
Ebe.
Ya Medya teyze bana da yazık, bu stresle yaşanmaz.
Hebebe, hebebe.
Ne diyorsun Medya teyze, anlamıyorum ki seni.
Mini kuşum der ki, sakın böyle davranmaya kalkışmayın, fevri olmayın. Öfkeyle kalkan zararla oturur der.
Hebe.
Ya fevrisi mi kaldı? Boğazımıza kadar yalana battık ya. Ben bir daha Ayşegül'ün şantajıyla mı uğraşacağım? Yok, ben arıyorum Can'ı. Aa.
Hebe.
Ya Medya teyze versene şu telefonumu.
Hebebe.
Vermem diyor.
Ay inanamıyorum ya, daha neler. Ya bakın son kez söylüyorum, siz ne yaparsanız yapın ben arayacağım Can'ı. Verin şu telefonu.
Hebe.
Veremem diyor.
Ya Medya teyze...
Hebebe.
Elif Hanım dikkat edin. Ben daha gencim. Daha minik kuşumla vuslata eremedim ben. Vahim bir trafik kazasında hayata gözlerimi yummak istemiyorum.
Ya Naci Bey ne vuslatından bahsediyorsunuz? Halimizi görmüyor musunuz ya? Sorun o zaman minik kuşunuza ne yapacakmışız?
Minik kuşum. Hebe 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 hebe.
Hebebe.
Benim bir planım var diyor.
Hebebe. Hebebe. Bebe bebe. Hebebe. Hebe.
Şöyle oluyor. Şimdi Can Bey eve geldiğinde ben de doktorunuz olarak yanınızda duruyorum. Ve ona diyorum ki Elif Hanım'da bir komplikasyon oldu. En az 48 saat dinlenmesi lazım. Bebek tehlikede. Sonra siz bu gece minik kuşumun evinde kalıyorsunuz. Can Bey gözümüzün önünde oluyor ve biz zaman kazanıyoruz.
Hebe.
Siz şimdi bütün bunları şu hebelerden mi anladınız?
Evet efendim. Liderimizden ikinci bir emir gelene kadar şimdilik yapacaklarımız bunlar. Değil mi minik kuşum? Bravo diyor.
Pes yani pes. İnanamıyorum ikinize. Ben nereden bulaştım bu işe ya? Bitirdim kendimi.
Ha, geldiniz mi? Hayrola? Ne oldu?
Ben her şeyi açıklayacağım kayınbabacığım. Sakin olun lütfen, buyurun. Efendim şöyle oldu. Elif Hanım büyük risk altında. Bebekte beklenmeyen bir komplikasyon oldu.
Ne oldu?
Olan oldu kayınbabacığım. Özetle sürekli dinlenmesi lazım. İlk 48 saat çok kritik.
Ah yavrum, görüyor musunuz olanı? Dinlen yat yavrucuğum. Görüyor musunuz nazara geldi. Yat yat uzan güzelim. Naciye! Naciye hemen bir tane yastıklan battaniye getir buraya bir yer yap. Peki ya sana ne oldu cin çarpmış gibi?
Üzüntüden dili tutuldu efendim. Kendisi iri yarı ama onun da minik bir kalbi var. Kendisi ince, zarif ama minik bir kalbi var.
Ya bırakın şimdi bunları da hastaneye gidip gösterelim kadını bir.
Minik kuşum diyor ki istemem, ben kendim düzelirim diyor. Elif Hanım'ı da yukarıdaki odaya alalım, rahat rahat istirahat etsin diyor.
İyi. Naci Bey oğlum. Sen bu konuşulanları nasıl anlıyorsun?
Aşkın dili babacığım. Ben anlamayacağım. Kimler anlayacak? Minik kuşum diyor ki Elif Hanım'ı yukarıya götürelim diyor.
İyi tamam hadi. Hadi durmayın. Hadi kalk kızım kalk. Kalk bir an önce yat istirahat edin. Ah canım yavrum hadi.
Çok bastırıyorsun Mediha teyze ya. Gözüm derilerim yüzüldü.
Diyor ki kıpırdamayın diyor. Beş karış makyajla olmazmış diyor. Solgun görünmeniz gerekiyormuş diyor.
Ay o kadarını ben de anladım Naci Bey de. Beş karış makyaj falan yok. Alt tarafı bir farla aldık var canım.
Can geldi.
Sakin olun. Sakin, sakin, sakin.
Hoş geldiniz Can Bey.
Hoş bulduk.
Hah, geldin mi oğlum?
Geldim dedi, hemen gel dedin. Geldim ben de. Ne oluyor, ne bu telaş ya? Herkes nerede?
Yukarıdalar.
Elif de mi?
Can, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama panikleme mi yavrum? Yani Naci Bey her şey kontrolümüz altında diyor.
Dede ne oluyor?
Elif'in Düşük yapma riski varmış yavrum.
Ne?
Yani şimdi yukarıda dinleniyor. Annenle doktor da yanında.
Ay ne yapıyorsun Mediha teyze?
Ağla diyor, ağla, ağla.
Saçmalamayın artık, bayıltacaksınız beni.
Elif ne oldu, iyi misin?
Can gel, çok kötüyüm.
Ne oldu peki?
Naci Bey anlatsın.
Anne sana ne oldu?
Dili tutuldu.
Ya bu evde ne oluyor? Biri anlatabilir mi acaba?
Can, oğlum metin ol.
Adamı deli etme Naci Bey, Metin ol bilmem ne falan ya. Ne oluyor burada? Elif'e ne oldu? Annemin bu haline ona ne oldu? Anlatır mısın?
Elif Hanım bir komplikasyon geçirdi. Her an bebeği kaybedebiliriz. Uzun süre yatarak dinlenmesi gerek.
Naci Bey nasıl bir komplikasyon? Bakın biliyorsunuz ben 4 sene tıp okudum. Biraz detaylı anlatır mısınız? Yani bu nasıl bir komplikasyon bu? Evet Naci Bey dinliyorum.
Abi.
Anne susar mısın? Anne iyi misin?
Kolonya istiyor, kolonya, kolonya. Naciye Hanım, Naciye Hanım.
Anne nasıl oldun? Daha iyi misin? İyi. O zaman bize müsaade edin biraz Naci Bey. Anne sen de biraz hava al istersen iyi gelir.
Evet.
Ya Elif sen bu doktordan emin misin ya? Bak adamın ne dediği belli değil. Gel seni başka bir doktora götürelim, kontrol ettirelim ha?
Yok yok istemiyorum. Ben güveniyorum aslında Naci Bey'e. O senin yanında çok gerildiği için saçmalıyor.
İyi. Madem öyle diyorsun. Öyle olsun. Ağrın falan var mı peki?
Yok, şimdilik bir şey yok.
İyi. O zaman açsana bir karnını konuşayım.
Olmaz.
Niye Elif?
Çünkü benim karnımın her yeri çatlak oldu. Yani beni öyle görmeni istemiyorum.
Allah Allah, ne olacak canım, saçmalama. Aç.
Ya istemiyorum zaten, öyle insanlar da hep dokunmaya çalışıyor. Ben hoşlanmıyorum öyle dokunulmasından karnıma. Hem zaten benim tansiyonum çıkıyor galiba. Biraz da şekerim düşüyor. Kendimi yani çok iyi hissetmiyorum. Zaten biliyorsun ağrılı bir hamilelik geçiriyorum. Yani sürekli ağrım oluyor. Lütfen üstüme gelme.
Olabilir ha, gel bir ölçtürelim şekerini istersen ha. Hadi.
Şekerim yok. Bence ben yoruldum birazcık. Yani biraz burada dinleneyim geçer.
İyi. Dinlen sen.
Yok, bu böyle olmayacak.
Efendim?
Can. Bir otursana.
Ne oldu?
Can. Benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Elif Hanım, Can Bey yemek hazır.
Geliyoruz Naciye abla, git sen.
Ben gidemem Elif Hanım. Mediha Hanım almadan gelme dedi. Benim burada sizi beklemem lazım.
Tamam Naciye, tamam. Geldik. Kendin yani yürüyebilir misin? Kucağıma alayım seni.
Yok yok, gerek yok, yürürüm. Mediha teyze yavaş, kolum çürüdü ya.
Yürü, bana bak. Benim kontrolüm dışında Can'a bir şey anlattın mı çabuk söyle bana. Hızlı bir özet geç hemen.
Hayır anlatmadım. Ama o Ayşegül sinsiz her şeyi yarın anlatacak. O zaman ne yapacağız?
Sen hiç merak etme. Her şeyi bana bırak. Yani Mediha sahalara döndü artık. Ben her şeyi düşündüm. Ay dilim tutulmasaydı çok daha önce organize olacaktım ama... Nazar herhalde, bilemiyorum.
Ya madem her şeyi planladınız bana da anlatsanıza. Sabahtan beri şu evin içinde dokuz doğurdum.
Bu bebeği düşüreceksin.
Ne? Düşüreyim hemen, şimdi ne bekliyorum?
Düşüreceksin ama Ayşegül yüzünden düşüreceksin. Bir taşla iki kuş.
Nasıl yani?
Bak şimdi benim dilim tutuldu ama zihnim epey açıldı. Şimdi beni çok iyi dinle. Şimdi anladın mı ne yapacağımızı?
Anladım.
Hadi ara şu yer cücesini.
Şimdi mi?
Tabii şimdi ara kızım. Sen niye gene tutukluk yaptın? Neyi bekleyeceğiz ki, ara.
İnşallah otobüsü kaçırmam ya.
Elif. Can'a anlattı mı acaba gerçekleri? Neyse. Alo?
Ayşegül, Mediha annelerin evine gelmen lazım hemen.
Bastır, daha da bastır.
Yani çabuk ol, bir an önce gel. Ne işin gücün varsa bırak gel.
Niye? Can'a anlattı mı gerçekleri?
Sen gel. Can da burada. Hep beraber konuşacağız, tamam mı? Çabuk ol ama. Hadi.
Aferin. Çak bir beşlik. Çak.
Can burada mı dedi o? Can oradaysa o zaman söyledi. Beni yüzleşmek için çağırıyor. Can'ın yanında her şey ortaya çıkacak, tamam. Üf. Otobüse binersem geç kalırım ya. Taksi bulayım.
Ya şimdi aradık da ne yapacağız?
Ay yok. Yok. 50 kere geçmeden üstünden anlamıyorsun. Kızım sen doğal sarışında değilsin. Ne bu haller? Şimdi demin söyledim ya, anlattım sana. Ben de arayıp çağıracağım Can'ı. Aa.
Ha, yok. Ben stresten sizin ne dediğinizi acaba algılıyor muyum?
Streslenme sarı gelin. Sonra çocuk düşünce stresten zannederler. Bu yalan benim ustalık yıllarımın başyapıtı olacak. Herkes nesiller boyunca konuşacak Mediha Sultan'ın yaptıklarını.
Mediha Sultan iyi misiniz?
Ay, sen de iki öldürmüyorsun kendini adama. Neyse, nerede şu benim telefonum? Bu. Hah.
Efendim anne.
Can, Elif çok kötü. Hemen koş buraya gel.
Ah! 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 Ah!
Anne ne oluyor? Ne var? Ne oldu?
Can çok sancısı var. Hemen acilen hastaneye götürmemiz lazım.
Ah! Ay!
Tamam anne tamam, hemen geliyorum ben.
Tamam oğlum. Bu da tamam.
Uf, şimdi Can'ı çağırdık, Ayşegül'ü çağırdık. Ne yapacağız biz?
Bekleyeceğiz sarı gelin, bekleyeceğiz. Şimdi sen bana bir orta kahve attırıyorsun. Ondan sonra da sakin sakin bekliyoruz. Hadi. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Gir içeri gir.
Hamilelik oyununuz devam ediyor. Can nerede? Ha?
Gelir şimdi Can, geç içeri konuşacağız.
Ne konuşacağız ya? Can nerede diyorum, burada demiştiniz.
Gelir şimdi, merak etme. Geç sen, geç. Geç.
Mediha Hanım ne oluyor ya? Ne bekliyoruz burada, ne oluyor? Can nerede?
Hah, beklediğin geldi işte.
Elif ne oluyor burada?
Anne ne oluyor?
Elif!
Elif!
Mediha Hanım ne oluyor?
Elif iyi misin? Ayşegül ne oluyor? Elif!
Can, Elif'le Ayşegül kavga etti. Ayşegül üzerine yürüyüp ittirince Elif yere düştü.
Ne? Yok artık! Siz ne çeviriyorsunuz burada ya?
Kalkabilir misin?
Can, tam zamanında geldin ya bebeğe bir şey olursa.
Merak etme sen, olmaz bir şey.
Can yalan söylüyorlar. Ben öyle bir şey yapmadım.
Ayşegül sırası değil şimdi.
Can! Can yalan söylüyorlar. Elif hamile bile değil.
Ayşegül çekil.
Ya Can!
Ayşegül çekil dedim.
Evladım koş, çabuk yetiştirelim.
Can! Can!
Tamam, yardım etsene.
Can! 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 Can dur! Can! Can dur!
Ya Ayşegül ne var?
Can bebek falan yok! Kandırıyorlar seni!
Sen hala ne saçmalayıp duruyorsun? Kız canıyla uğraşıyor, görmüyor musun?
Sen ne diyorsun be?
Ya Can!
Sen ne diyorsun? Hem kıza düşük yaptır hem iftira et. Yürü git be.
Can! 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 Yok öyle bir şey! Bebek falan yok! Yok! Can! Can! Yok diyorum, dinle! Can! Can dinle! Bunun böyle bitmesine izin vermeyeceğim! Vermeyeceğim! Taksi! Özel Tekin Hastanesi'ni biliyor musunuz?
Biliyorum abla.
Oraya gideceğiz hemen yalnız. Çok acelemiz var, tamam mı?
Hayırdır abla? Hastan mı var?
Evet, 2 tane akıl hastam var.
Ayşegül.
Alo Murat. Murat çabuk hastaneye gel. Elif düşük taklidi yapıyor çabuk. Her şeyi sen de biliyorsun. Her şeyi anlatacağız Can'a, tamam mı? Her şeyi.
Tamam Ayşegül, hemen geliyorum. Bekle sen, tamam mı?
Tamam bekliyorum.
Ya. Can Bey! Can Bey!
Ya Naci Bey bırak beni. Elif çok kötü hadi.
Elif Hanım, Elif Hanım buyurun, buyurun.
Bağırma ya, bağırma. Bağırma.
Tamam benim.
Yardım etsene.
Ben. Oğlum, oğlum hazır ol. Minik kuşum sen de buyur. Gel, buyur, buyur, buyur. Oğlum hazır, hazır ol oğlum. Otursun, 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 otursun. Evet, tamam. Hadi içeri. Can Bey merak etmeyin. Her şey bende, bende. Dön çabuk, çabuk, çabuk. Can Bey, siz hiç merak etmeyin, ben gerekli müdahale yapacağım.
Ben de geliyorum.
Aa lütfen Can Bey, lütfen.
Ya olur mu öyle saçma şey hadi.
Oğlum, oğlum senin ne işin var burada?
Oğlum hadi, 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 hadi oğlum hadi.
Bırak doktor ilk müdahaleyi yapsın, gel şurada bekleyelim.
Ya anne olur mu öyle şey?
Olur mu oğlum, sen ne yapacaksın orada? Aa, otur şuraya.
Görüyorsun değil mi bu yer cücesi nelere sebebiyet verdi? Uğursuz. Ben boşuna başından beri karşı çıkmıyorum bu işe. Gör işte yer cücesinin gerçek yüzünü.
Ya anne lütfen başından anlatır mısın? Ne oldu?
Ayol daha ne olsun? İçeri girmesiyle Elif'in üstüne atlaması bir oldu. Bir de demez mi bu bebek yüzünden benim mutluluğuma mani oldunuz diye. Ben size bunun hesabını sorarım dedi.
Ayşegül mü bunları söyledi?
Yok deden söyledi. Aç oğlum gözünü artık, aç.
Can! Can! Şu anda beni dinlemek zorundasın lütfen, tamam mı?
Ayşegül sonra konuşalım. Gerçekten sırası değil.
Can şu anda tam sırası, tam!
Ya sen ne yüzsüz bir şeysin ya. Senin ne işin var hala burada? Bırak artık oğlumun yakasını.
Anne bir dakika izin ver. Ayşegül ne anlatacaksan çabuk anlat lütfen.
Can yalan söylüyorlar, inan bana yalan söylüyorlar.
Bak hala utanmadan konuşuyor ya.
Can Bey, Can Bey. Ayşegül Hanım bir saniye. Can Bey, maalesef bebeği kaybettik.
Ya Can yalan söylüyorlar diyorum ya, yalan!
Elif Hanım sizi bekliyor. Buyurun.
Aa!
Ya yalan söylüyorlar, beni dinle.
Ah! Tekin ailesinin sonu sürüyemeyecek. Ah! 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 Güvenlik. Alın şu kızı atın dışarı hemen.
Mediha Hanım, bu iş böyle kalmayacak. Bu iş böyle kalmayacak.
Görüşürüz bakalım. Hodri meydan. Ne duruyorsunuz be? Atın şunu hemen hastaneden.
Ya bırakın beni.
Yürü be.
Ya bırakın diyorum. Ya bırakır mısınız lütfen?
Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsun? Bıraksana kızı. Ne yapıyorsun? Bu kızın kılına zarar gelirse hepinizi gebertirim. Gebertirim.
Arkadaşlar bir sorun yok hadi. Herkes işin başına.
İyi misin?
İyiyim hadi, daha fazla dayanamayacağım, gidelim.
Elif ne olur ağlama artık.
Ya Can nasıl ağlama dersin ya? O Ayşegül aptalı yüzünden resmen bebeğimi kaybettim. Allah'ın belası o kız, her şey onun yüzünden oluyor. Nefret ediyorum ondan.
Elif.
Ya ne var Can? Acımı da mı yaşamayayım?
Elif o benim de bebeğimdi. Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.